Türkiye'nin ilk ve tek karnavalı olarak yurt içinden ve yurt dışından yüz binlerce kişiyi Adana sokaklarında buluşturan Nisan'da Adana'da Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nın tarihleri açıklandı. Bu yıl on ikincisi düzenlenecek Portakal Çiçeği Karnavalı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Türkiye Kültür Yolu Festivalleri kapsamına dahil edilmesiyle çok daha zengin bir içeriğe sahip olacak.
Türkiye'nin ilk ve tek karnavalı olan yurt içinden ve yurt dışından yüz binlerce kişiyi Adana sokaklarında buluşturan Nisan'da Adana'da Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nın on ikincisinin tarihi açıklandı. iki bin yirmi dört yılında on ikinci kez binlerce insanı bir yıl aradan sonra yeniden buluşturacak Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nda eğlenceli etkinliklerin yanında çok sayıda kültürel ve sanatsal aktivite de yer alacak. Karnaval Komitesi'nden yapılan açıklamada etkinlik başvurularının şimdiden gelmeye başladığı belirtildi.
Coşalım, karnavalda çalalım, gümbür gümbür haydi şimdi ıslıkla, Nisan'da Adana.
Komite yaptığı açıklamada şu görüşlere yer verdi. Bizleri derinden etkileyen ve yasa boğan büyük depremlerden sonra düzenlenecek iki bin yirmi dört Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı moral motivasyon açısından herkese iyi gelecektir. Önümüzdeki yılki karnaval programında çok ilgi çekici projeler ve etkinlikler de yer alacak. Karnavalda etkinlik yapmak için yurt içinden ve yurt dışından birçok başvuru alıyoruz. Karnavalımızın bir parçası olmak için ruhuna uygun projeler titizlikle değerlendirilecektir. Karnaval her yıl olduğu gibi yine şehrin ekonomisine büyük katkı sağlayacaktır denildi.
Adana'da coşalım, karnavalda çalalım, gümbür gümbür haydi şimdi ıslıkla, Nisan'da Adana'da coşalım, karnavalda çalalım, gümbür gümbür haydi şimdi ıslıkla.